Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşlerim, muhterem dostlar, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ve onun sahabesi üzerinde birkaç kelam sizlere yapmak istedim. Sizlerle beraber Hazreti Peygamber'in çok yakın dostları olan, arkadaşları olan, dava arkadaşları olan sahabeler üzerinden bir iki anekdotu hem paylaşıp hem bilgilenmek istedik. Malumunuz son dönemlerde bazı insanlar televizyon kanallarında, efendim gerek sosyal medya mecralarında, gerek yazıları ve kalemleriyle bazen Allah dostlarını, bazen sahabeyi, bazen de haddi aşarak peygamberleri dahi tenkit etme bedbahlığını maalesef gösteriyorlar. Konusu hakkında bilgisi olmayan birçok insanın Allah dostlarının ilimleri hakkında, sahabenin Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin dostları hakkında ve bazen de peygamberler hakkında öyle ağza alınmayacak, ilim ve edep irfan çerçevesine sığmayacak bazı izahatları maalesef kamuoyunda ve bizlerde derin üzüntüler meydana getirmiştir. Kardeşlerim, sahabe ile ilgili Kur'an-ı Kerim'in tutumu, peygamberin o güzide dava arkadaşlarıyla ilgili Hazreti Peygamber'in kendi hadislerinin tutumlarından bir iki misali sizlerin bilgilerine arz etmek istiyorum. Maalesef son günlerde sahabeyi tenkit eden, bazı sahabeyi küfürle itham eden, efendim şu sahabe olmasaydı işte Hazreti Ali başta olacaktı. Hazreti Ali'yi müdafaa davasında maalesef peygamberin bazen kendi eşini, bazen kendi amcasının oğlunu, bazen aile efradını dahi çok acımasız bir şekilde tenkide tabi tutan bedbaht kardeşleri, bedbaht insanları görüyoruz. Peki bu konu hakkında Efendimizin ve Kur'an-ı Kerim'in tutumu nedir? Gelin hep beraber şöyle bir göz geçirelim. Peygamber Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e inen Kur'an-ı Mubin'de Cenab-ı Rabbil Alemin mealen ve şöyle buyurmaktadırlar. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ. Resulullah'a inen o güzel kitabımızda ila kıyam, ila yevmil kıyam devam edecek, bozulmayacak o rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin sahabesinden söz ediyor. Gerek muhacirlerden ve gerek ensardan. Onların öncü olduklarını, onların sabikundan olduklarını anlatıyor Cenab-ı Rabbil İzze. وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ. Devam ediyor ayet-i kerime. وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ. Onlar ihsana tabi olan kişilerdi, mübarek zatlardı. وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ radıyallahu anhum ve radû anh. Muhacir ve ensarı. Muhacir Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret eden, ensar ise Medineli olan, muhacirlere kucak açan Medine'nin yerli olan sahabesine biz ensar diyoruz. Kur'an-ı Kerim yani Rabbil İzze, Allah'ımız öyle buyuruyor. Ben muhacirlerin tamamından, ensarın tamamından razıyım, onlar da benden razı. Peki muhterem dostlarım, bazı rivayetlere göre yüz yirmi dört bin, bazı rivayetlere göre iki yüz yirmi bin, yani peygamber adedi kadar Efendimizin sahabesi olmuş. Bunların bir kısmı muhacir, bir kısmı ensar. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama inen o Kur'an-ı Mübin'de ila yevmil kıyam hükmü devam edecek o mübarek kitapta Allah'ımız bizzat kendisi ne buyurdular? Ben onların tamamından, muhacirlerin de ensarın da tamamından razıyım. Onların tamamı da benden razı. Peki muhterem dostlar, Allah'ımızın tamamen kendisinden razı olduğu ve onların da kendisinden, Allah'ımızdan razı olduğunu Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Mübin'de zikrettiği o mübarek toplum, yani peygamberin sahabesi, yedisinden tutun yetmişine kadar, ensarından muhacirine, Allahu Azimuşşan öyle buyurdu. Hepsinden razıyım dedikten sonra bana, sana veya başka birilerine tenkit etme hakkımız olur mu? Allah'ımızın kendisinden razıyım dediği kişiden veya kişilerden, insanlardan, peygamberler dahi onları tenkit edememiş. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam yeri gelince onları ikazda bulunmuş. Onlara imani konularda, akaid konularında rehberlik yapmış. Ama Efendimiz buyurdular ki ensarı sevmek, ama Peygamber Efendimiz buyurdular ki muhaciri sevmek iman alametindendir buyurdular. Peki arkadaşlar, kardeşlerim, ne oluyor da bugün birileri eğer Hazreti Ebu Bekir olmasaydı, Hazreti Ebu Bekir birilerinin hakkını gasp etmiş diyenlere, Hazreti Ömer, Hazreti Ali'nin hakkını gasp etmiş, o olmasaydı bu burada olurdu, şu şu olmasaydı şöyle olacaktı diyen adamlar. Peki sizler neyin davasını güdüyorsunuz?
Sizin amacınız ne? Siz ne istiyorsunuz? Allah kendisinden razı, kendisinin de Allah'tan razı olduğunu Kur'an-ı Mübin'in altını çizerek bir, iki, üç yerde dile getirdiği bu sahabe hakkında sana ne oluyor? Veya sen kim oluyorsun da tenkit etme bedbahlığını gösteriyorsun kardeşim? Ne oluyor sana? Peki Peygamber Efendimiz bu konu hakkında biz bir ayet-i kerimeyi kısa bir şekilde bilgilerinize arz ettim. Bununla ilgili bir ayet-i kerimenin izahatında geçen aynı şekilde Efendimizin de hadis-i şerifi olan İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerifi yine takdirlerinize arz etmek istiyorum. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki benim ümmetim yakında yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Bunların bir tanesi hariç yetmiş ikisi finnar, cehennemdedir buyurdu. Sahabe-i kiram sordu. Ya Resulallah, bu yetmiş iki fırkayı biz tabi bilemeyiz kimlerdir. Ama o kurtulan bir fırka kim olacak ya Resulallah? Kimdir onlar? Bize de anlatır mısın? Aslında sahabe yirmi birinci yüzyılda herkesin ben davamda haklıyım diyeceği bu dönemde. Kime gidiyorsun adam diyor ki ben haklıyım. Ona gidiyorsun o diyor ki ben haklıyım. E berikisine gidiyorsun o diyor ki benim davam haklı. Herkes kendini haklı göstererek karşındaki insanı batıl gösterme davasında olduğu bu yirmi birinci yüzyıla ışık tutacak Hazreti Peygamber'in hadisi şerifine ve cevabına gelin hep beraber kulak verelim. Efendimiz buyurdular ki, sahabe sordu ya Resulallah, o bir kişi, bir fırka necat ehli olan ve cennete girecek olan o bir fırkanın özelliği nedir? Kimdir onlar? Efendimiz ne buyurdu? Benim ve sahabemin yolu üzerinde olanlar. Yani biz onlara ne diyoruz? Ehli sünnet vel cema'a. Ehli sünnet ne demek? Sünnet, orada iki kelime var. Hani diyoruz ya ehli sünnet vel cemaat mezhebi. Ehli sünnet demek Peygamber Efendimizin bütün sünnetlerini, bütün konuşmalarını, bütün uygulamalarını veya bir başkasında efendim uygun gördüğü ve sükut ettiği, güzel gördüğü şeylerin, bunları ki biz tamamına sünnet diyoruz, ehli sünnet dediğimiz zaman, sünnetin tamamına eyvallah diyen. Sonra sünnet yeterli mi hocam? Yani biz peygambere uysak hocam yeterli olur mu? Ehli sünnet vel cemaatın içine girebilir miyiz diye birileri sorabilir. Resulullah Efendimiz buna cevap veriyor. Sünnet yetersiz. Sünnet bu manada yetersiz kardeşlerim. Ehli sünnet başka, vel cemaah cemaatte olacak. Yani cemaatten kasıt ne demek kardeşlerim? Sahabe-i kiramın yedisinden yetmişine kadar kabul edip evet bunlar gönül verdiler. Bunlar paralarını, maddelerini, canlarını, ailelerini Allah ve Resul davasına kurban eden, Allah ve Resul davasına feda eden Peygamber Efendimizin maddi manevi fedaileridir. Evet, bunlara biz amenna diyoruz. Onların yaptıkları, onların söyledikleri bizim baş tacımızdır diyenlerdir diyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Ehli sünnet kendisi, sahabesi yani kendisi, fiiliyatı, söyledikleri ehli sünnet. İkinci kelime vel cema'a, ehli sünnet vel cema'a. Cemaat demek sahabenin tamamına eyvallah, evet biz peygamber kabul ettiyse biz de kabul ediyoruz, başımıza da tac ediyoruz demektir kardeşlerim. Peki bir insan çıksa Hazreti Aişe annemize, Peygamber Efendimizin mübarek zevcelerine, hanımına, ezvacı tahirata bu kadın şu fiiliyatı yaptı ve dolayısıyla bu çirkin bir insandır diyorsa, bir insan kalkıp Hazreti Peygamber'in en yakın dostu olan Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh hazretlerine, ki üç babadan sonra Peygamber Efendimizin de akrabası, aynı zamanda aleyhissalatu vesselam Efendimizin kayınpederi, birileri kalkıp Hazreti Ebu Bekir yanlış yaptı diyorsa, bak parantezi kapatmıyorum kardeşlerim, virgül. Sonra birileri kalkıp aynı zamanda peygamber kayınpederi olan ve aynı zamanda Resulullah Efendimizin benden sonra gelse peygamber Ömer olurdu dediği o Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh hazretlerini tenkit edebiliyorsa, yine aynı şekilde birileri kalkıp Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin iki kızını kendisine, birincisini e, veriyor. Birincisi vefat ettikten sonra ikinci kızını vererek iki defa kendisine damat etme şerefine nail olan, damat olma şerefine nail olan Zinnureyn, iki nur sahibi olan Hazreti Osman'a efendim şöyle yaptı böyle yaptı, küfürle itham eden adam ehli sünnet vel cemaat olabilir mi? Allah'ın koyduğu kuralı çiğnemiyor mu? Neydi Allah'ın koyduğu kural? Ben sahabenin tamamından razıyım. Allah öyle buyuruyor. Onlar da benden razı. Bu bir kuraldır. Allah bu çizgiyi koydu. Bu çizgiyi çiğneyen, bu çizgi içerisinde sahabenin yedisinden tutun yetmişine kadar dahi tenkitte bulunan adam Allah'ın çizgisini aşmıyor mu kardeşlerim? Peki Allah'ın çizgisini, Allah'ın hududunu aşan adam, Allah yine kendi Azze ve Celle lisanı mübarekesiyle Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Mübin'de şöyle buyurmuyor mu? وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللّٰهِ. O Allah'ın hududunu çiğneyenler var ya, فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Onlar zalimlerin ta kendisidir buyurmuyor mu kardeşlerim?
Sen veya birileri veya çevremizde birileri sahabeye dil uzattığı zaman Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Osman'a ve Peygamber Efendimizin yakın dava arkadaşlarına dil uzattıklarında anlayın ki o insanlar Allah'ın koymuş olduğu hududu çiğneyip zalimlerden olmuşlardır. Peki Allah'ın hududu var. Bir de Peygamber Efendimizin Allah'tan aldığı yetkiyle koymuş olduğu hudutları var. Koymuş olduğu sınırlar, çizgileri var. Sahabe-i kiramın tamamından razı. Onlar benim dava arkadaşlarım. Ensardan bahsediyor Hazreti Peygamber. Ben açtım, onlar beni doyurdu. Ben açıktaydım, onlar beni giyindirdi. Ben kavmim tarafından dışlanırken onlar evlerinin kapılarını bana açtı. Evet, ensarı sevmek imanın alametindendir buyuran Hazreti Peygamber'in kuralını çiğnemiyor muyuz kardeşlerim? O sahabeyi tenkit eden, efendim Hazreti Ali şöyle yaptı, Hazreti Ömer şöyle yaptı, Sıffin ve Cemel savaşlarında efendim şöyle kavga ettiler, böyle yaptılar diyen adamlar, siz Allah'ın hudutlarını, evet siz Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin hudutlarını çiğnediğinden, çiğnediğinizden haberiniz var mı kardeşlerim? Kısa bir anekdot, kısa bir örnek bitirmek istiyorum konumu. Bir idareci, güzel bir idareci, bir ilçenin veya bir ilin idarecisiyle vedalaşma programına gitmiştim. Çok yakın bir dostumuz olan bu idareci büyüğümüze, devlet büyüğümüze sordum. Dedim ki efendim bizim buralarda dört sene, beş sene efendim idarecilik yaptınız. E, tayininiz çıktı, gidiyorsunuz, veda yemeğindeyiz. Size bir şeyler sormak istiyorum. Milletimizi, insanlarımızı nasıl gördünüz? Bu bölgeyi nasıl gördünüz diye sordum. O da çok güzel bir analizde bulundu. Hocam dedi, genelleme yapmamak suretiyle bizim insanlarımız baş tacıdır. Bizim insanlarımız gönül insanıdır. Güzel insanlardır. Ama bazıları şöyle, bazılarını şöyle gördüm. Buyurdu ki o devlet büyüğümüz, idarecimiz. Hocam dedi, evinde kovuluyor. Evinde hanımı tarafından <laughs> kovuluyor. Çocukları tarafından kovuluyor. Çarşıya geliyor. Çarşıda da gidecek yeri yok. Oraya gidiyor, oradan kovuyorlar. Buraya gidiyor, borcu var, harcı var. Geleceği yer kahve. Kahvenin oraya, kahvehanenin oraya geliyor. İki kuruşluk bir taburenin üzerine oturuyor. O taburenin üzerine oturan bu kardeşimizin önüne bir de çay koyuyorlar.
Bu kardeşimiz kalkıyor, dünyayı yöneten siyasetçilere, işte Amerika'yı yöneten idarecilere, işte Rusya'yı yöneten o büyük idarecilere kafa tutuyor hocam dedi. Bu adamlar nasıl idarecilik yapıyorlar? Bu adam Amerika'yı yönetmesini bilmiyor. Efendim Rusya'yı bu şekilde mi yönetilir diye oturmuş olduğu iki kuruşluk taburesinde, evinde yeri yok, çarşıda yeri yok, gelip oturup kahvede dünyaya yön veren siyasetçilere kafa tutuyor hocam bazı kesimimiz dedi. Kardeşler, hiçbir şekilde ilmi bir kitap okumamış. Hiçbir şekilde ilmi bir risaleyi gözden geçirmemiş. Peygamber aleyhissalatu vesselamın kendimize, bize emanet bıraktığı sünnet-i seniyeyi evinde okumamış. Kütüb-i sitteyi, kütüb-i diniyeyi araştırmamış. Kendine Allah'ın ilk emri oku olan Kur'an-ı Kerim'i dahi okumaktan aciz olan bazı kardeşlerimiz kalkıp peygamberleri, kalkıp sahabeyi ve bazı yerlerde de Kur'an-ı Kerim'i tenkit etmeleri kabul edilemez. Çünkü sizler okumadınız. Allah oku demişti, siz okumadınız. Allah ilk emrini Azze ve Celle Kur'an-ı Mübin'de ikra, okuyun buyurmuştu. Siz oku emrini yerine getirmeden, siz beyninizi, siz kalbinizi, bedeninizi, siz dünyanızı hakikatler ile bezendirmezseniz, hakikatler ile süslemezseniz maalesef batıl sizi işgal eder kardeşlerim. Batıl beynimizi, kalbimizi işgal eder arkadaşlar. Kalbimizi biz Allah'ın kitabıyla, Resulullah Efendimizin sünnetiyle, ilim ve bilim ile, irfan ile kalbimizi, beynimizi, ruhumuzu, bedenimizi, dünyamızı aydınlatmazsak maalesef batılın karanlığında çürürüz. Batılın karanlığında şeytanın elinde ve parmağında maalesef oyuncak hale geliriz. Kardeşlerim, Allah rızası için bu konularda hiç olmazsa akşamları evimize gittiğimiz zaman televizyonlarımızı veya radyolarımızı veya internetlerimizi veya Facebook, Twitter'lerimizi bir saat geç girerek, bir saat, sadece bir saat günlük Allah'ın kitabına, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine ayıralım ki Allah'ımıza, kitabına, sahabe-i kirama böyle pervarsızca dil uzatanlara hiç olmasa ilmi reddiyeler, ilmi cevaplar verelim. Cenab-ı Hak hepimizden, hepinizden razı ve memnun olsun. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.